Hop korona var abi şöyle gel.
Oğlum bak bana şöyle yapma hareket yaparım. Sen, sen ne diyorsun oğlum? Sen ne iş yapıyorsun amına koyayım?
Senin karaktersiz adamsın sen o zaman kardeşim.
Ne oğlum sen ne diyorsun lan?
Sen
Karakter karakter hayırdır oğlum sen amına.
oğlum bak benimle yaşça büyüksün ha, ağzını burnunu kırdırtma bana ha. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Şirin abi var. Şirin abimiz otobüs şoförü arkadaşlar. Ee, sen halk otobüsü mü, belediye otobüsü mü abi? Özel otobüs mü?
Kardeşim aynı ikisi de ya.
<laughs> Vay kardeşime bak ya. Evet Şirin abi hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş buldun canım, ne yapalım ya? Aynı iş güç devam ediyoruz.
Şirin abi, Şirin abi keyifler nasıl, iyi mi?
Keyifler vallahi koronadan dolayı şu maske vallahi bitirdi beni ya.
Ya Efe abi, Şirin abi havada kapalı ha.
Herkesi bitirdiği gibi ben de bitirdim.
Yağmur yağmasın üstümüze. Şirin abi, Şirin abi.
Ayı
Şimdi bir şey diyeceğim Şirin abi. Günde kaç saat ortalama çalışıyorsun?
valla dayı sana şöyle söyleyeyim. Günde kaç saat işte on saat çalışıyoruz be.
Direksiyon sallıyorsun yani. Allah yardımcın olsun.
on saat.
Şirin abi bu meslek senin için kaç yılını abi yani seçmek istedin oku?
Valla canım şimdi
Bazı arkadaşlar çünkü harbiden okulu bırakıp bu işe yönelmek istiyor.
vallahi sana tam söyleyecektim ya. Ben çocukluğumdan beri hani direksiyonu seviyorum yani arabayı seviyorum.
Baba babam baba yadigarı. Baba baba da mı öylesin?
Baba değil ya, baba değil. Ben küçükken bana hep o
Ferhat abi, Ferhat abi ara, şey Ferhat diyorum. Şirin abi arabacıydı.
Şirin kardeş.
<laughs> Ferhat Şirin abimiz arabacıydı arkadaşlar. O zamanlar sene doksan altı. Biz o zamanlar mahallede top oynuyoruz tabii. Biz altı yedi yaşındayız. Ee, Şirin abimizin bir tane kartalı vardı. doksan dört model kartalı vardı. Kartalı arkadaşlar bir yapar cillap yapar ya. Böyle bir şey yok.
Vallahi benim ya, benim o arabalara ben çok seviyorum ya.
Harbi ar
O ne?
Sen ne oldu sen o kartal sonra arkadaşlar freni kar arkadaşlar trafikte giderken o zaman karısına veriyor.
Kartalı sattık ya.
Arkadaşlar karısı da yengemiz de yani trafik duruyor. Frene basacağına gaza basıyor. Öndeki iki araba boom diye bir giriyor arkadaşlar. O giriş o giriş yani.
Ya canım ya, ya, ya bu değinmeyelim yok.
Neyse eski konulara değinmeyelim.
Ne bileyim hanımı katmayalım şimdi yani. Ayıp olur.
Hanım bir şey demedik ki hanım, Allah Allah. Boyundan bahsetmedik, şeyinden bahsettik mi?
Ya kardeşim işte yani bahsetmeyelim.
Ne? Ne değerli karım varmış be, bahsetmiyor. E ne dedik en son? Peki şimdi Şirin abi bu otobüste çok fazla şey oluyor ya. Ya kaptan orta durakta inecek var. Durakta olma...
He, orada durak.
He, dur, orta kapı, orta kapı.
Sanki bir baş baş durak falan, son durak.
<laughs> Ya bir de bir şey diyeceğim. Durakta, durak olmamasına rağmen adam ineyim diyor. Böyle bir şey var mı ya? Siz...
Canım bir gün öyle olay çıktı ya. Daldık çocuğa ya.
Evet vallahi. Kaç?
Kavga çıktı ya.
Şirin.
Tek attım hepsine.
Maşallah. Şirin abimiz arkadaşlar es eski hem biraz kickboksa da şeyi var. Merakı var.
Boksu var. Muay Thai.
Şimdi Şirin abi sana diyorlar ki adamlar mesela Oğlum niye durmuyorsun lan kaptan? Niye kapıyı açmıyorsun lan?
Öyle bir şey dedim zaten ben onu alıyorum.
Abi ben, <laughs> ben demedim abi.
Çıldırıyorum oğlum, bana şöyle söyleme ya.
Ben demiyorum abi, bana niye yapıyorsun? Yapma gözünü seveyim ya. Şirin abi bana yapma abi.
Oğlum benim sorunlarım var.
Neyse Şirin abi şimdi e, klima olayı çok yaşıyorsunuz siz. Adam diyor ki klimayı açsana kardeşim terden öldük diyor. Ne yap?
Ben diyorum kardeşim ne ter ya sen hayırdır amına koyayım diyorum ben ona.
<laughs> Sonra kavga çıkmıyor. Ama şimdi senin senin de senin de üslubun yanlış abi.
Hayırdır oğlum ne kavgası?
Şimdi bayan
Abicim benim üslubum böyle yani. Kim ne derse desin.
tamam tamam da abi bayan var otobüste şey var. Sen niye bayanların içinde küfür ediyorsun ki?
Ben diyorum ki baştan bayanlar bir kulakları kapayın. Diyorum sen nasıl bir piçsin lan amına koyayım diyorum sana.
<laughs>
Hayırdır lan diyorum oğlum.
Öyle bir şey oldu mu vallahi söyle yapıştırırız ağzına. Hayırdır lan?
Oğlum bizim maaştan düşüyor ya klima.
Ya şimdi benzin abi benzin adam sen günde kaç kilometre yapıyorsun ortalama?
Benzin yakıyor abi.
dört yüz kilometre yapıyor musun?
Fazla.
Sen ne yapıyorsun? Herhalde uluslararası çalışıyorsun. Ne fazla?
Kardeşim biz kardeşim biz ilçeye gidiyoruz ya.
Sen nereden nereye?
İl, il değiştiriyoruz bizi.
Hangi sen hangi hatlarda çalışıyorsun? Metrobüs mü?
Baba yani şimdi biz şey ya e, bu şey var Kuleli biliyorsun.
Koleli.
Kulede.
Ha biliyorum.
Oradan Silivri yapıyoruz.
Silivri Kuleli. Günde kaç kere? Dört kere, beş kere mi?
Günde işte iki kere yani bir gidiş bir geliş bir gidiş bir geliş zaten o.
Senin kollar, senin kollar tutmuyor o zaman ya. Kollar, ayaklar tutmuyor.
Yok ya ya perte çıkıyoruz ama yani seviyorum yani mesleği ya.
Adam gerçek meslek aşkı arkadaşlar ya. Peki bu videomuza kaç like gelsin söyle de ona göre. Daha kanalımızı yeni açtık. Senden de rica ettim röportaj için. Arkadaşlar
Valla canım sana şöyle söyleyeyim. elli like geçsin tamam mı? Sana elli like geçsin.
elli like'ı geçerse bir günlük oto...
Devlete gidiyorum diyorum ki yani şu öğrencilere bir indirim. Diyorum on kuruş indirim yapıyoruz.
Adam, adam büyük konuştu arkadaşlar. elli like'ı geçerse video otobüs bir yetmiş yerine bir altmış basacak. Ferhat abim hop korona var abi şöyle gel.
Oğlum bak bana şöyle yapma hareket çakarım bir tane.
Ferhat abi korona var diyoruz. Hayırdır ne ters yapıyorsun ki?
O zaman eli çıkartma elini.
Sen de Ferhat abi yani hemen tersiye köşe yapıyorsun ya. İnsan gibi konuşuyoruz.
Ya oğlum benim psikolojim bozuk.
Lan psikolojisi herkesin bozuk. Sen bir senin mi bozuk? Allah Allah.
Sen sen ne diyorsun oğlum? Sen ne iş yapıyorsun amına koyayım ben?
Senin... Ben öğrenciyim. Ya böyle
Ee, e ben bir günde on saat çalışıyorum ya arabanın başında. Benim psikolojim bozuk olmasın ki.
çalışma. Ben mi diyorum sana çalış diye? Çalışma.
Oğlum seviyoruz diyoruz da. Amına koyayım yani.
Senin yenge çalışıyor mu yenge?
Yengayı biz çalıştırmayız ya.
Ha? Helal olsun.
Yengayı çalıştırmayız biz.
Emekli maaşı var mı? Emekli mi? Emekli misin?
Oğlum sen de iyice bizi yani mezara koydun. Biz daha genciz.
Bu duyduğuma göre Şirin abim
Yenge yok diyoruz biz sana, biz evli değiliz diyoruz. Sen ne yengesi?
nasıl evli değilsin ya?
Oğlum boşandık ya.
Ana siz ne çabuk boşandınız ha. Adamlar altı ay evli kaldı hemen boşanmışlar demek ki. Neyse.
Şimdi ne diyorduk abi? Mesela sen kendi peki Şirin abi araba maraba aldın mı?
Arabamız var.
Ne var abi?
Ya dayı şimdi ben şöyle şey arabalar seviyorum. Hani öyle normal araba değil de.
Impala mimpala mı aldın altmış yedi model?
Yok abi yok. Ee, şey aldık ya. Bir tane o transporter var bizde. Ya ben öyle büyük araba seviyorum ya. Küçük araba bana yapamıyorum.
Bir de son bir şey daha değineceğim. Şimdi otobüslere biliyorsun cezası var. Belli bir yolcu dışında alanların. Sen hep alıyor musun?
Ya canım ya o bizim ya o bizim umurumuzda mı ya canım ya?
Böyle Şirin abi arkadaşlar otobüsün bagaj kısmına da insan sokuyor. Hatta bavul, bavulun içine de bebekleri koyuyor arkadaşlar.
Sokarız. Yanıma sokarım bir tane. Tabii canım.
Öyle yani yolculuk yap.
Bebekten de alıyoruz biz bu. Ben alıyorum.
Ya sen karaktersiz adamsın sen o zaman kardeşim.
Ne oğlum sen ne diyorsun lan?
Sen
Karakter marakter. Hayırdır oğlum sen amına koyayım.
sen ne yapıyorsun lan sen? Oğlum adam dedik bağrımıza bastık, adam ol lan. Mal.
Tamam oğlum. Ma?
Oğlum bak benimle yaşça büyüksün valla ağzını burnunu kırdırtma bana ha. Elimde kalırsın.
Sen ne diyorsun oğlum? Sen nerenin çocuğusun amına koyayım?
Ha siktir lan oradan ben gidiyorum.
Sen ne gel buraya gel otur buraya.
Oğlum ne yapıyorsun lan, elini elini çek. O elini var ya sokarım.
Nerelisin sen amına koyayım? Sen nerelisin amına?
Ben ne, ne demek nereliyim?
Nerelisin?
Ben doğma büyüme İstanbulluyum, sen nerelisin?
Sen bence ner sence nereliyim ben?
Ne bileyim nerelisin nerelisin de.
Doğma büyüme Diyarbakır ama.
Ee,
Kimsin oğlum?
İnsan ol, insan Diyarbakırlara hitap et, hitap, insan ol.
Hayırdır oğlum?
Neyse kardeş, tamam. Evet arkadaşlar, videoda daha gerilmeyelim. Ben videoyu yavaştan kapayım. Siz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep böyle oluyor zaten. Böyle hep adamlara hemen iki şey sorduğumuz zaman yanlış anlıyorlar. Hemen ters koyuyorlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.